Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde Real Madrid ikonlarından top açılımı yapacağız. Tam 730 My Club'ımız. İyi ki Real Madrid, iyi ki Roberto Carlos gelmiş. Çünkü arkadaşlar e-futboldan almayı düşündüğüm oyunculardan biriydi Roberto Carlos. Ayağımıza kadar geldi. Umarım bu fırsatı tepmeyiz arkadaşlar. Şimdi hemen oyuncularımıza geçelim bakalım. Boylarına, postlarına bakalım, yaşlarına bakalım. Yaşlanmışlar mı? Genç halleri mi? 1.68 boyunda 26 güzel. En verimli olduğu dönem diyebiliriz arkadaşlar Roberto Carlos'un. Hem genç hem deneyimli, karışık. <laughs> 1.68 boyunda, bakalım başka özellikleri neymiş. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Defansif orta saha ve ileride de oynayabiliyor. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Önde baskı, esnek, geniş kısa pas, top çevirme vesaire. Agresif baskı yapma. Yani 3 bölgede oynayabiliyor. Önde oynayabiliyor. Bir de defansif orta sahada o kullanabiliyorsunuz. Sıkı top tutabiliyor. Top kontrolü iyidir diye düşünüyorum ama. Bitiriciliğe bak, 80. Çok iyi bence bek için. Duran toplar 95. Hız 91. Hızlanma 90. Şut gücü 99. Bakın daha fullemiyorsunuz. Gelişiyle 99 oluyor. Düşün yani. 98 olan neydi? Falso. Normal abi yani. Roberto Carlos'ta bunlar olur yani. Fiziksel teması çok zayıf. 71. Aslında çok çok da değil de yani zayıf. Dayanıklılığı çok iyi. Denge çok iyi. Defansif farkındalığı çok az. Yani enteresan. 70. Yani en kötü 80 beklersin. Zayıf yönlerinden birisi. Top kazanması da çok zayıf arkadaşlar. Daha çok hücumda kullanacağınız bir oyuncu olacak Roberto Carlos. Fiziksel durum çok iyi. Sakatlık hassasiyeti problem yok. Kolay kolay sakatlanmıyor. Zayıf ayak yeteneği normal ama kullanımı biraz zayıf gibi. Özellikleri uzun mesafe şut, uzun mesafe şut çekme, pardon, uzun mesafe füzesi, uzun mesafe şut çekme, ölü yaprak vuruşu, yükselen şutlar, akrobatik bit. Yani zor yerlerde enteresan vuruşlar yapabiliyor. Anında şut, yerini orta, dış plase, hafif yüksekten pas, uzun taç. Abi yani şutla alakalı, pasla alakalı çok şey var Roberto Carlos'ta. Yani Roberto Carlos'u inşallah çıkartırız 730 MyClub'a. Roberto Carlos'u çıkartamazsam arkadaşlar Xabi Alonso'yu istiyorum. Xabi Alonso da çıkmazsa Rafael van der Vaart çıkar inşallah. Sıralamam bu şekilde olacak. Tabi Xabi Alonso'nun ayak kullanımı da çok iyi. Savunma arkasına çok iyi toplar kesiyor. Uzun toplarda çok etkili. Tabii ki ayağı oynamada da çok etkili bir oyuncu arkadaşlar. Yani ayağını iyi kullanan bir oyuncu pas konusunda. Van der Vaart biraz hızlı, çabuk bir oyuncu ama böyle olağanüstü bir oyuncu diyemeyeceğim ya Van der Vaart için. Kaç yaşındaki hali?
25 yaşındaki haliymiş arkadaşlar. Yani biraz hani top tekniği yüksek olabilir. Belki adam eksiltme olabilir ama böyle çok ağam şaham bir oyuncu değil. Umarım ilk top açılımına geçiyoruz. Tek atarız Roberto Carlos. Hadi bakalım. Hadi Roberto Carlos baba gelir mi? Tek atar mıyız? Bir yıldır tek atmıyoruz. Belki daha fazla oldu ya. Abi biz neyi tek atıyoruz Allah aşkına ya? Bizde öyle bir şans var mı ya? Biz ne zaman tek atmışız abi? Oo, siyah top çıkardık lan. Yani ikondan siyah top çıkarmak da zor bir şey. Genelde gümüş veriyor. Abi Roberto Carlos çok önemli. Çünkü Roberto Carlos çıkarttığımız an savunmayı full ikon yapmış olacağız. Bir de kaleciyi alsam zaten kadroyu fullleyeceğiz. Full ikon olacak. İnşallah Roberto Carlos gelir arkadaşlar. İnşallah buluruz Roberto Carlos'u. En iyi Roberto Carlos galiba bu arkadaşlar. 90 buslayınca 97 mi oluyor? Galiba 97 oluyor değil mi? Öyle bir şey hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci top açılımına geçiyoruz. Evet, geliyor. Kapattım gözlerimi. Hadi be. Ya oğlum ya. Bir de ikinci topta gelsin. Hadi lan. Bowfal. Üçüncü topta gelecek. Hadi bakalım. Üçüncü topta gelecek. İnanıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi hadi. Hadi geliyor. Geldi bak. Geliyor. Geldi. Hadi arkadaşlar yapacağız. Geliyor bakın. İnanıyoruz. İnanç. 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 Hadi be. Heyecanlandırdı biraz bizi ama. <laughs> Ne oluyor oğlum? Siyah top veriyor bize. Şaşırıyorum ya. Bu arada Sivasspor'u da tebrik ediyorum. Avrupa'daki başarısından dolayı. Son dakikada kazanmayı bildi. Trabzonspor ve Galatasaray berabere kaldı maalesef. Ama olsun, yenilmedik en azından. Hadi bakalım arkadaşlar. Avrupa çok önemli. Avrupa çok önemli. Yoksa lig sıralamamız düşüyor. Bunu da hatırlatmak istedim. Hadi bakalım. Roberto Carlos. Hadi koçum. Hadi gel bakalım. Şimdi bu Fenerbahçe gitti ya. Fenerbahçe'de oynadı ya. Biz Galatasaraylıyız ya. Gelmez ha. Bak gelmez bu. Galatasaraylıyız de gelmez. Acaba Fenerbahçe'deki şey gelir mi? Roberto Carlos. Kim bilir, belki gelir. Konami getirebilir. Veyahut da Galatasaray'da oynayan Sneijder, Drogba gibi oyuncular da gelebilir açıkçası. Evet. Abi kritik, kritik. Bunlar kritik. Ama son topta çıkartabiliriz bak. Abi geldi gibi oldu da fake attı bize. O Andre Carrillo Diaz.
Arkadaşlar son 3 top açılımımız kaldı. 3 top. Yani 3 topta bulduk bulduk bulamadık. Bir daha açar mıyım buradan bilmiyorum ama Roberto Carlos olduğu için çıkartmam gereken bir oyuncu olduğu için tekrar bir top açılımı yapma ihtimalim de yüksek açıkçası. Ama My Club yok abi. <laughs> My Club biriktirmek çok zor. Ya bari 4, hani 4 maçta gelse çok da zor bir şey değil aslında My Club biriktirmek ama 2 maçta gelince çok fazla etkisi olmuyor. Yani 4 maç gelince 4 günde zaten 800 My Club eder yani. Ama bu şekilde arkadaşlar 400 My Club biriktirebiliyorsun mesela 4 günde. Tabi girişte de alıyorsun ama o fazla değil. 10 My Club, 10 My Club. Gerçi bugün de hediye geldi. 100 My Club da hediye geldi. Normalde 600 My Club'ım vardı. 100 My Club'da aldık. 700 My Club yaptık. Hadi bakalım gelir mi? Hadi Roberto Carlos be. Hadi be. Oğlum yine ikon çıkmamaya başladı bak. Manchester'a geldik ya. Manchester bizim bütün şansımızı alıp götürdü bak. Manchester bütün şansımızı alıp götürdü abi. Real Madrid'de bari şans olsun. Çıkmaz abi. Ben hissettim ya çıkmayacak. Abi bir de tek atalım ya. Bir de ilk topta çıkartalım yani. Bir de ilk topta çıkartalım, bir şaşayım artık ya. Hadi Xabi Alonso sen bari gel. Roberto Carlos'un geleceği yok. Bari sen gel de bir orta sahamıza koyalım yani. Ne yapalım? Hadi arkadaşlar geliyor. Hadi. Roberto Carlos çıkmazsa bari bir tane ikon ver ya. Yeter ki Yok abi gelmez ya. Ben sana diyeyim gelmez abi. Oha lan, siyah toplar çıkarttık, güzel. Çok iyi. En azından GP'ye dönüştürürüz. Teselli olur. Of. Gerçekten of arkadaşlar. Son top açılımı ya. Son topta bulur muyuz bilmiyorum. Vallahi zor gibi gözüküyor ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi inandık. Son top da gelecek. Hadi. Hadi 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 gel. Hayır. Hayal. Hayal kırıklığına uğradık. Gerçekten çok kötü bir top açılımı oldu. Üzüldük arkadaşlar. Yani üzücü bir top açılımı. Gerçekten bizi bitirdi ya. Roberto Carlos'u çok istiyordum abi ya. Çok istiyordum ya. Gerçekten var ya, sol beke koyacaktım. Savunmayı full ikon yapacaktım. Çok efsane bir kadro olacaktı. Güçlendirmiş olacaktık. Ya 700 My Club harcadık. Gene şanssızlığımız başladı ya. Gene şanssızlığımız başladı.
Daha önce Maldini, Neymar, Maldini'yi çıkarttım. Daha doğrusu şöyle oldu. Messi çıkarttık. Maldini, Neymar çok iyi gidiyorduk lan. Yani çok sağlam oyuncular çıkartıyorduk ikonlardan. Onun öncesinde de Gullit'i çıkartmıştım Milan'dan. Milan'dan çok şanslıyım zaten. Barcelona'da da bir nevi. Ama Real Madrid, Manchester onlar çok şanslı değilim arkadaşlar. Bayern Münih'te de öyle birazcık. Yani gerçekten Manchester ikonları bizi bitirdi. Orada bir şanssızlık başladı. Real Madrid'den de devam ediyoruz. Yani önemli oyuncular çıkarttık ama şimdi Roberto Carlos'u çok önemliydi. Çıkartamadık. Bakalım. Yani ikinci parti yapmak istiyorum. İkinci bölüm yapmak istiyorum. Real Madrid ikonlarından. İkinci kez top açılımı yapmak istiyorum ama çıkar mı ondan da emin değilim abi. Zor gibi gözüküyor. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Açasım var. Ağır basıyor. Ama şimdi diyorum boşa gider, başka bir ikon temsilciye harcayayım da diyorum. Bilmiyorum ne yapacağımızı bilmiyorum gerçekten arkadaşlar. Kararsız kaldım açıkçası. Videomuzun sonuna geldik. Çok şanssız bir top açılımı oldu. Çıkartamadık, başaramadık arkadaşlar. Sizlerden ricam kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız ve like atmanız. Tabii son olarak da yorumlarınızı bekliyorum. Yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Shit. Lot of danger in it, I can never forfeit. Fly side being on.